27 Mart 2025 Başkent Yarka Yumurta üretimini yaptığımız kahverengi yumurtacı yarkalarımızı görüyorsunuz. Bu yarkalarımız Nisan'ın 5'inde sevk edilecektir. Sevkiyat illerimiz, sevkiyatı netleşen illerimiz Ankara, Yozgat, Kayseri, Sivas, Samsun, Ordu, Giresun, Eskişehir illerimizde sevkiyatımız netleşmiştir. Alıcılarımıza duyurulur. Görüldüğü üzere haftasında ve gününde o haftanın canlı ağırlığında yumurtaya hazır kahverengi yumurtacı yarkalarımızı görüyorsunuz. Şimdiden sahiplerine hayırlı olsun. Başkent Yarka Yumurta.